Dostlar selamlar, saygılar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, haftanın ilk açılış günü. Ee, bugün e, son iki üç günlük sert düşüşten sonra yüzde iki nokta sekizlik bir pozitiflik söz konusu İsta-, Borsa İstanbul'da. Saat on dokuz kırk birde arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haberle karşınızdayız. Şimdi sizlere bunu duyurmak istiyorum. Evet, Türk İlaç ve Serum Sanayi Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini duyurdu bizlere. Parmaget S P İlaç Dağıtım Şirketi ve Zeus Ecza Deposu ile imzalanan serum satış anlaşması hakkında. Evet, bu yapılan açıklama güncelleme düzeltmeye de ertelenmiş bir açıklama değil arkadaşlar. Şirketimizin diyorlar uluslararası ticaret hacmini arttırması, ciromuza olumlu katkısı ve Avrupa pazarındaki yerimizi sağlamlaştırması beklenmektedir deniliyor bu anlaşmanın. Toplam arkadaşlar Avrupa pazarına girme açısından önemli çünkü şu zamanda ülkemize döviz girdisinin olması endeks açısından ve ülke ekonomisi açısından oldukça önemli. kırk iki buçuk milyon euroluk arkadaşlar dev bir anlaşma bu. Toplam bir milyar yedi yüz elli milyon Türk lirası euro kuru ile. Evet, ilk siparişler sevk edilmeye başlanmış. Bu anlaşma ile Turflex markalı dördüncü parenteral solüsyonlarımız, serumlarımız Avrupa pazarına giriş yapmış oluyor. Evet, elli milyon adet farklı formülasyon ve farklı hacimlerde serum satış anlaşmasına imza atmış. Oldukça büyük bir rakam, kırk iki buçuk milyon euroluk sağlık alanında olması özellikle önemli, e, ve euro bazında ihracat olması oldukça önemli. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Şüphesiz ki bu şirketin hisselerine olumlu yansıyacaktır. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Buradaki hiçbir bilgili yatırım tavsiyesi taşımaz.